Hangi yaptığımı da hatırlamıyorum ya. Torch falan filan. Light a bonfire. Ee, bonfire yak diyor. Make inside of the aircraft safe. Bunu yaptık. Survive the first night. İlk gece hayatta kaldık. Yemek ve su bul. Ee, yemeği bulduk. Hayatta kalanlara yemek ve su ver diyor. Tamam. Ee, şu yanımıza o zaman şeylerimizi alalım. Bardaklarımızı alalım.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi Kaan da bu arada Kaan'a ne oldu? Bir dakika, ben onu anlamadım. Bugün Berat yazdım şeyde grupta hasta diye.
Hastaymış. Başı filan ağrıyormuş. Öyle.
Oh yeah, ben bir top benim. O nasıl cümleydi? Aaaa, benim arkadaşlarım öldürdü. Sen de git. Ben de geliyorum. Aaaa! Sus sus! Tokatlayacağım seni, gel buraya. Baba şırlak. Baba yaratık. Baba şırlak. Ulan camı kırıyorsun burada. Çimler yapmışlar, ne kadar güzel çimler. Çimler. Ya sus gerizekalı. Çok seviyorsan git. Baba ne yaptın? Baba ne yaptın? Vay, aklımı kullandım. Bütün camları kırdım.
Baba pantolonunu bana ver.
Sus, seni döverim.
Dövsene hadi. Kolların yok ki salak.
Kafa atarım. Baba vurma! Baba vurma!
Adam olacağım tamam. Baba! Nasıl bir hareketti o? Baba buluttasın.
Ya bir sus ya, ölün bile konuşuyor.
Baba burası cennet.
Vay be, vay amık. Aslında çok iyi bir insanım, sana kötü davransam da. Evet, cennette öldüm.
Baba ne salak adamsın ya.
Benle bir gece yatar mısın? Yatarsan kurtaracağım. Ah! Bu kadar mı kötüyüm? Verecek misin? Söyle. Atayım mı lan? Atayım mı lan?
Tamam vereceğim, vereceğim.
Adam ol böyle. Bu veledi okula bırakacağım. Geç kalma aşkım, yatağı hazırladım. Baba sapıklaşmayı devam ediyor. Ananası kurtar! Kurtardım! Ananas! Ananı markette. Pazardan ananas aldım. Pazar, pazarda ananas aldırdım. Tükürüm yuttum.
Öldü. Aa, bombalar! Aa, pompalar! Pompa! Pro zıplayış! Kaldır kıçını! Kaldır kıçını! Bu son kaldırışınmış gibi kaldır. Hadi! Hayır! Geri zekalıyım ben!
Baba ben ayakkabı istiyorum. Ayakkabı, mavi ayakkabı. Uzun düz çizgili olan.
Çocuğum, ayakkabı alamayız sana.
Baba neden alamayız?